Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel bir anahtarlık yapılışı göstereceğim sizlere. Anahtarlığımı yaparken plastik kapakları kullanacağım arkadaşlar. Tığım 2 mm. Makasımla bu şekilde orta kısmından kapağımı deliyorum. Evet, şöyle biraz. Evet, kapağımı deldikten sonra mavi ipimle başlayacağım ben. Öncelikle ipimi sabitlemek için bir düğüm atıyorum. Sonrasında kapağımızın orta kısmından geçiriyorum ipimi. Bu şekilde sık iğne yapar gibi ipimi sabitliyorum. Evet, ipimi sabitledikten sonra örmeye devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Plastik kapağımızda boşluk kalmayana kadar sık iğne ile doldurmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, ben plastik kapağımın etrafını doldurdum. Bu şekilde ilk yaptığım sık iğne ile de kaydırma yöntemiyle birleştirip bir zincir çekip hemen burada kesiyorum. Mavi ipimle işim bitti şimdi. Buradaki ipi de arkada gizleyelim. Evet, şimdi krem rengi ipimi alıyorum. Tekrar sabitlemek için bir zincir çekiyorum ve şöyle herhangi bir boşluktan başlıyorum. Burada sık iğne yaptım. 4 zincir çektim. Bir kere doladım arkadaşlar. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. Burada üçlü trabzan yapıyorum. 2 kere doladım. Evet, üçlü trabzanımı yaptım. Buradaki boşluğa 8 tane ilmek alıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ilmek aldım. Bu şekilde. Sonrasında tekrar 2 2 toplayarak geriye doğru geliyorum.
İlmeklerimi topladım. Bu şekilde arkayı dönüyorum. Tekrar 8 tane ilmek alıyorum. Evet, 8 tane ilmeği aldım. Bu şekilde yine 2 2 toplayarak geriye doğru geliyorum. Evet, burada 5 tane zincir çekiyorum. Çektiğim zinciri buradaki boşluktan tığımı geçiriyorum. İlmek alıyorum. Burada sık iğne ile kapatıyorum. Sonrasında arkası bu şekilde oluyor. Yanındaki boşluğa batıyorum. Kaydırma yöntemiyle yana doğru geliyorum. İkinci sık iğneye battım. Üçüncüye battıktan sonra 5 tane zincir çekiyorum. Pardon, 4 tane zincir çekiyorum. 2 kere doluyorum ve aynı boşluğa batarak üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Buradaki boşluğa 8 tane ilmek alıyorum. Şimdi ilmeklerimi ikişer ikişer topluyorum. Son olarak tığımda 3 tane ilmek kalıyor. En son 3 ilmeği birlikte topluyorum. Tekrar doladım. Arkaya döndüm. Yine 8 tane ilmek alıyorum. Evet, tekrar ilmekleri toplayarak geriye doğru geliyorum.
Son kalan 3 ilmeği topladıktan sonra 5 tane zincir çekiyorum. Evet, bu şekilde tutuyorum ve ortaya, tam bu ilmeklerin ortasındaki boşluğa batıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Sonrasında yanındaki boşluğa kaydırma yöntemi yapıyorum. 1, ikinci kaydırma, üçüncü kaydırmaya geliyorum. 4 zincir çekiyorum. 2 kere doluyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde görüntüsü oluyor. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sonuna geldim. Bu şekilde hemen bitişini de göstermek istiyorum. Birkaç tane zincir çekiyoruz. 7 tane zincir çektim. Anahtarlık aparatımı alıyorum. Bu şekilde zincirinden tığımı geçirip sık iğne yapıyorum. Tekrar 7 zincir çekiyorum. Evet, 7 tane tekrar zincir çektikten sonra aynı boşluğa batıyorum. Kaydırma yöntemiyle ipimi çekiyorum. Bir tane de zincir çektim. Burada kesebilirim ipimi. Evet, bakın arkadaşlar, bu şekilde çok hoş bir çiçek modeli oldu. Hem anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Arkasının görüntüsü de bu şekilde. Gayet hoş, şık bir anahtarlık oldu. Videomun sonuna geldim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.